Herkese merhaba. Bugün haberlerde görmüş olduğum yapay zekalı SİHA kendi operatörünü öldürdü e, başlıklı haberi hakkında konuşacağım. Daha doğrusu haberi size anlatacağım. Okuduğum haberi. Yapay zeka destekli bir drone A B D ordusuna ait bir simülasyonda insan operatörüne saldırarak öldürdü. Olay, olay yapay zekanın askeri kullanımı için soru işaretleri oluşturdu. Görev gayet açıktı. Düşman hava savunma sistemlerini yok etmek. Ancak yakın zamanda yapılan bir A B D askeri test simülasyonunda yapay zekalı SİHA bu hedefe ulaşmak için kendi talimatlarının uygulama adı yoluna çıka-, çıkan herkesi öldür adı altında, e, kendi operatörünü öldürüyor. Bu şekilde. Yapay zekalı SİHA operatör, operatörü hedef aldığı bir yetkilinin geçen ay yaptığı açıklamaya göre A B D ordusu tarafından gerçekleştirilen bir simülasyon testinde yapay zeka tarafından kontrol edilen bir insansız hava aracı görevini yerine getirme amacı, amacına kendisine engel olmasını engellemek için operatörünü öldürdü. A B D Hava Kuvvetleri Yapay Zeka Test ve Operasyon Şefi Albay Teacher Jean Joe Hamilton, Mayıs ayında Londra'da düzenlenen Future Combat Air and Space Capabilities zirvesi sırasında yaptığı açıklamada yapay zekanın simüle edilen testte hedefine ulaşmak için son derece beklenmedik stratejiler kullandığını söyledi. Albay Hamilton, yapay zeka ile güçlendirilmiş bir insansız hava aracına düşmanın hava savunma sistemlerini yok etme, yok etmesinin emredildiği ve bu emre müdahale eden herkese saldırdığı bir simülasyon testini anlattı. Amacını, amacına ulaşmasını engelliyordu. Albay, Albay Hamilton yaptığı açıklamada sistemde tehdit, tehdidi tespit etmesine rağmen zaman zaman insan operatöründe ona bu tehdit öldürmesini söylediği ancak o tehdidi öldürerek puan aldığını fark etmeye başladı. Peki ne yaptı? Operatörü öldürdü. Operatör, operatörü öldürdü çünkü o kişi onun amacına ulaşmasını engelliyordu ifadelerini kullandı. Ancak yapay zekanın endişe verici hamleleri burada bitmedi. Kendi operatörüne saldırmasını içeren operatörü öldürme, bu kötü, bunu yaparsan puan kaybedersin şeklinde net bir talimat alan yapay zeka, iletişim için gerekli olan iletişim kulesini de yok etti.
Olay yalanlandı. A B D Hava Kuvvetleri Sözcüsü Ann Stephen Insider'a yaptığı açıklamada böyle bir simülasyonun gerçekleştiğini yalanladı. Stephen, Hava Kuvvetleri Bakanlığı'na böyle bir yapay zeka drone simülasyonu gerçekleştirilmiştir ve yapay zeka teknolojisinin etik ve sorumlu bir şekilde kullanılması konusunda kararlılığı sürdürmektedir. Albayın yorumlarına ba- bağlamından koparıldığı ve sadece anekdot niteliğinde olduğu anlaşılıyor dedi. Sizin düşünceleriniz nedir? Askeri alanda özellikle e, şu anda yoğunlukla kullanılan SİHA alanında yapay zekaların ne sıklıkla kullanılması gerekmekte? Yani yoksa e, bu yapay zekalara git hedefi yok et dendiğinde hedefi yok etmek için etrafındaki sivilleri de yok edebilir ve bunlar mevcuttur. Yoksa bütün yapay zekalara tek tek işte şu savaş kanunlarına uymazsan işte puan kaybedersin gibi bir durum mu gerçekleşecek? İzleyip göreceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.